Evet, tabii ki mekanları da deneyeceğiz, mekanları da deneyimleyeceğiz, hep birlikte gezeceğiz. E, bugünkü mesken, bugünkü mekanımız, lezzet durağımız Arnavutköy Padre. Ünlü şef Yağız İzgül'ün girişimiyle açılan Padre'de sadece burger ve sosisleri yiyebiliyorsunuz ve yanındaki çıtır malzemeleri. Neden? Çünkü öyle üç yüz liralık, beş yüz liralık tabaklarla işlere girmeye gerek yok arkadaşlar. Burger her zaman burgerdir, her zaman popülerdir. Yani işin aslı tamamen ticari düşünmekle birlikte ama ve lakin herkesten bunu duyuyorsunuzdur bu aralarda. Türkiye'deki, belki dünyadaki en iyi burgeri yaptı. Ortağım Selim Sefa da işin mimarı, çünkü iki bin on beş senesindeki Burger Project mazisinden sonra oldukça tövbeliydim bu işe. Bir iki bir laf etmek ister misin?
Evet.
Benim
Zor oldu ikna etmem ama güzel bir iş oldu.
ama
Sağ olsun Yağız Şef ikna oldu.
köfteyi tutturdun ama değil mi? Köfte, köfteyi tutturdun.
Köfteyi tutturdum. Çok uğraştık ama köfteyi tutturduk yani.
Köfteyi tutturdun. İnce ince böyle bir sene işledi. Ve bir diğer ortağımız burada olmayan sevgili Bülent Agency'de uğraşıyor bu aralar. Müthiş bir birliktelik oldu bize sorarsanız. Allah nazarlardan saklasın. Nazar butonunu açmayı unutmayın. Kendini her fırsatta göstermeye bayılan stajyerim Ozan. Merhaba. Izgaranın başında Hıdır ve Lokman canla başla çalışıyorlar.
Ne yapıyoruz? Bir, ta, bir çift bir klasiğimiz var. Ekstra mantarlı.
Padre! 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 Bravo. Hangi hangi kanal? Hangi hangi kanal?
Çok güzeldir efendim. Ee, Dynamic Shrimp
Hangi kanaldayım? Hangi kanaldayım?
Dynamic Shrimp özel sosu. Ee, iki çeşit hamburgerimiz var. Ee, birisi yüz yirmi gram olma şekliyle, birisi yüz elli gram köftesi var. İlave etmek isterseniz patates kızartmalarımız mevcuttur. Sade baharatlı, cheddarlı, trüflü, fümeli, Kevin Bacon'lı.
Tabii.
Nedir bu?
Bu Dynamite Shrimp. Ee, karides e, paneleniyor. Kızartılıyor. Üzerine e, evet e, tatlı acı sosu var.
Acı sos mu var?
Çok güzel bir sosu var. E, üstünde de böyle güzel Frank soğanları var. Böyle batırıyorsunuz. Ağzınıza atıyorsunuz.
Evet, orada bak Onur Bey orada. Onur Bey bir tek kelam ederseniz. Biz kazanalım, komşu baksın yok. Burada hep beraber kazanalım.
Evet, evet.
Biz kazanalım, komşu baksın yok.
Hepimiz aileyiz.
Hep beraber kazanalım.
Hepimiz aileyiz.
Berlina Kantina'da harika salatalar, kahveler.
Evet.
Ve her şeyden önce çapkın barista Onur.
Tatlılarımız da mevcut. Yok estağfurullah.
Yani hiç önermiyorum. Sakın gelmeyin. Son derece kötü bir mekan. Hayatımın en büyük yalanını söyledim.